Abi Battlefield 4 çeksen olur mu ya?
O da var kanalda.
Vallahi izledim onu da.
Kim aradı şey?
Var o da.
Hala mı?
İyi onu çek ya.
Siz halasınız.
Bu yeğenin.
Ha sizin yeğeniniz.
Ama ortam yok işte. Arkadaş ortamı lazım.
Aha Caner arıyor valla.
Abi ben video ben şey bilgisayar alacağım.
Arkadaş ortamı olursa
Ay, neyse konuşsun.
Birlikte de olsa olur.
Yarım saate mi gelirsiniz ama tüh
oynarız.
Abi Arma'da Battlefield ay Arma diyorum Battlefield
aksi gibi.
Dışarı çıkarsanız siz bize gelin.
4. Arma'da Battle Royale diye bir şey mod var onu biliyor
Battle Royale
Dışarı
musun? Ha?
evet.
çıkacaklarsa yakınız zaten.
Abi onu çeksen olur mu? Çok harika bir oyun.
Onda da var.
Gökhan
Ya ben savaşlı istiyorum hep ya.
Hep çatışma istiyorsun sen.
O da olur gerçi.
Evet.
Ha,
Dışarı çıkacaklarsa.
Hadi ya.
Ama ders çalışacak bu.
En son Survivor Games atmışsın abi.
Nasıl olacak?
Evet.
e, ders bir saat.
Onu dün gece yaptık arkadaşlarla öyle kısa kısa
Bir bu
Özel ders mi?
planladık.
Hı hı.
Hmm.
Abi şimdi leadergamer sunucusunda böyle
Matematik yazılısı var yarın.
Neyse sen çayını falan bir iç de çıkarsınız ya.
Arma'yı dağıtsanız sizi sunucudan atarlar mı?
Hoca geldi herhalde çünkü çağrı attı.
Nasıl armayı dağıtsanız?
Yani böyle herkesi öldürseniz.
Ha.
Orada kurallar var. Kurallara göre oynuyorsun zaten.
Ha. Abi sen başkomiser miydin? Yok.
Ben her türlü rol yapıyorum.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı olduk en son.
E Cumhurbaşkanı oldun evet.
Orada işte amaç orada Cumhurbaşkanlığı sıfatında yeni sunucuyu tanıtmaktı.
Ha.
Ben başka bir sunucudan
Şey
Altistürk gelme.
ayrıldım.
e, Mine Mine şöyle kurabiye gibi bir şey de mi yemezsin?
Ayrıldıktan sonra o sunucuyu tanıtmaya başladık. Oradaki insanları tanıttık.
Kömbe vardı. Ha?
İnan ki hiçbir
Onlar da beğendi
Kuru kuru
şey yemedim.
zaten. Hemen geldiler o
olmadı ama ya çay.
Öğlen de
sunucuya benim
Ha.
yemedim.
için.
Sabah da kahvaltıda zeytin.
Ya ben de arkadaşlarla YouTube kanalı açmayı
Diyet falan mı yapıyorsun?
Zeytin Hayır
düşünüyorum.
Yok midesi rahatsızmış
midem kötü
Açabilirsiniz.
işte. Ya
Ha.
Herkes hesap
midesini
Abi
açabilir.
üşüttü.
paralı şey yapıyor musun YouTube'a?
Sürekli midemde böyle bir gaz,
Paralı mı?
Hı hı.
ondan bir böyle ağırlık,
Yok.
Hmm.
Para olarak şimdilik para kazanmıyoruz bu işten ama ileriki
yanma, ağrı. Hiçbir şey ye- yemedim.
Evet.
süreçte kazanacağız.
Bu sefer yemeyince de bulantı gibi oluyor.
Abi biliyorsun herhalde büyük kanallar.
Hani her halükarda
Evet tabii mide boş olunca ister istemez bulanır da
Orkun Işıtmak var.
Murat abi
yani.
Murat abi
ay
Boş.
GF
mahvoldum dedi mahvetti.
GF var.
Ghost Gamer var.
Evet.
Şey var.
İşte belki hepsi karışık
Üşütmekten mi?
Pie,
Hmm,
üşütme falan stres işte
By the Pie mi?
evet.
PewDiePie.
stres de mide
PewDiePie var.
Abi Oğuz Winchester'ı tanıyorsun değil mi ya?
Oğuz Winchester benim arkadaşım o zaten dost kanallarda
Bu durumu ben her gün yaşıyorum.
yani kolay değil
ikili.
Aa,
ona Allah sabır versin ne yapacağız?
Aa.
O askerde şu an onunla
öbürünü arıyorum işte.
Ne
konuşma
Ha, biliyorum
Onu
yapıyor öbür
biliyorum.
videomuz var bizim ana sayfasında onun.
oğlan iyi mi?
fena değil iyi o, o da
Dersleri falan iyi mi?
Ben
yani hani çok şükür sınıfta kalmıyor ama
Ben ev dört, e, üç gün önce görmüştüm.
üç gün önceki değil.
e,
Kaçıncı
Ha üç gün önce.
bugünlerde
Bir ay önce yüklenen video.
sınıftı bu sene? Üç sene geçer mi?
Ana
Evet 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 evet.
İyi hadi
sayfadaki video.
Sen var mıydın abi
O
hayırlısı bir
orada?
konuşmada ben
senesi kaldı.
İzledim
de vardım.
Hayırlısı olsun.
ben onu.
O konuşmada ben de vardım.
Caner arıyor işte hadi.
Ha.